İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. Sonradan görme ekonomi. Ankara Sanayi Odası Başkanı Nurettin Özdebir, gıda konusunda enflasyonu artırıcı yönüyle değil, güvenlik yönüyle bakmak gerekir dedi. Gıda ve beslenme şu anda ülkemizin iki temel sorunu. Düşünsenize, bir toplum, bir insan niçin yaşar? Bu iki temel hakkı elde edemedikten sonra ne yapacaksınız? Neden çalışasınız ki? S G K ve Merkez Bankası verilerine göre bir ayda çalıştığınızda bir metrekare konut dahi alamıyorsunuz. Bu oran daha iki üç yıl önce bir buçuk metrekare düzeyindeydi. Gıda derseniz hepten perişan durumdayız. Asgari ücreti bırakın, ülkemizde ortalama ücretten gıda harcaması sonrası sadece sekiz yüz kırk dört lira kalıyor. Bu felaket bir şey. Hiç mi evlat büyütmeyeceksiniz? Hiç mi başka harcamanız olmayacak? Zaten şu anda gıda dışında kiraya bile para kalmıyor. Evlat dediğimde lütfen aşağıdaki tabloya bakın. Millet çocuk yapamıyor. Ekonominin iyi olduğu dönemlerde artan çocuk sayısı ekonomi bozulunca hemen düşüyor. Bugün ülke nüfusunun aynı kalması için gereken kadın başına iki nokta bir çocuk sayısı bir nokta yediye düştü. Bu ülkemizin geleceği açısından en büyük felaket. Ülkemizin en temel yatırım ihtiyaçlarını karşılaması gereken devlet tabiri caizse şov peşinde. Tarım için vermesi gereken destek yerine olmadık yere hazine garantili yatırım yapıyor. Sulama yatırımı, gübre desteği yerine kur korumalı mevduat hesaplarına para akıtıyor. Göster telefonunu. Sokak röportajlarının simgesi haline gelen şu sözü hatırlayalım. Çıkar cep telefonunu. Ekonomik sıkıntılardan ve gelecek korkusundan bahseden gençlere biraz daha ileri yaştakilerin söylediği sözdü. Güya cep telefonu iyi ise ekonomik sıkıntıdan bahsetme hakkı olmazmış. Şimdi aynı soruyu farklı mantıkla soralım. Temel ihtiyaçların zirveye çıktığı dönemde bu kadar gösteriş yatırımı neyin nesidir? Küçük yaşlarımızda mahallelerde çok konuşurlardı. Efendim aslında ihtiyaçları çok var ama gösteriş için evlerini dayayıp döşemişler. Yani yememiş içmemişler ama gösterişe paralarını harcamışlar. Bugün bu cümleyi ülkemiz için nasıl kullanabiliriz? Temel ihtiyaçlar ve sorunlar ortada dururken bu kadar gösteriş çabası neyin nesidir? Alttaki tabloya iyi bakın lütfen. O tabloda milletin gelecek korkusu yüzünden evlat sevgisini bile alamadığını görüyoruz. Millet çocuk bile yapamazken siz onlara uzaya gideceğiz dediğinizde ne anlamış oluyoruz? İşimiz gerçekten çok zor. Yıllardır yapılması gereken temel kamu yatırımları bile bizi bekliyor. En başta da tarım için gerekli sulama projeleri.